İYİ Parti grubu adına Aksaray Milletvekili Sayın Ayhan EREL.
Sayın Başkanım, <clears throat> değerli milletvekilleri, Yüce Türk Milleti. İYİ Parti olarak ülkemizde artan yolsuzlukların araştırılarak önüne geçilmesi amacıyla vermiş olduğumuz araştırma önergesi üzerine söz almış bulunmaktayım. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Yolsuzluğun tanımına baktığımızda kamu gücünün özel çıkarlar amacıyla kötüye kullanılması anlamına gelmektedir. Toplumun kültürünü, politikasını, ekonomik çatısını yok eden, en büyük problem olarak karşımıza çıkan yolsuzluk, ülkemizin geleceğini de tehdit eden en önemli unsurlardan birisidir. Ve maalesef hem yapılan araştırmalarda hem de gözle görülür bir şekilde ülkemizde yolsuzluk başını almış gitmektedir. Artan yolsuzluklar ülkemizde ekonomiyi ve hazineyi de büyük zarara uğratmaktadır. Sayın milletvekilleri, AK Parti 2001 yılında kurulurken 3Y formülünü kamuoyuna açıklamış ve 3Y ile mücadele ederek bunları ortadan kaldıracağını, AK Parti iktidarında yoksulluğun, yolsuzluğun, yasakların olmayacağı çok güzel bir ülke vaat etmişti. Ama gelinen noktada vatandaş diyor ki bu 3Y formülü ye, yolunu bul ve yut gibi algılanmaya başlandı. Ve yasakları kaldıracağını iddia eden AK Parti daha geçtiğimiz günlerde sosyal medyayı kontrol altına almak için çıkardığı kanun gençlerimizin hayallerine, düşlerine, düşüncelerine pranga vurmaya yetmiştir. Yolsuzluğu ortadan kaldıracağını iddia eden siyasi irade yaptığı konuşmalarda yoksulların sayısının arttığını beyan ederek bu yoksullara yaptığı sosyal yardım miktarını artırmakla övünmektedir. Yani bir hükümet ülkesinde artan fakir ve yoksul sayısından gurur duymaktadır, onur duymaktadır. Kıymetli milletvekilleri, yoksulluğa giden her kuruşta yatağa aç giren çocuğun ve çocuğuna mama, ekmek bulamayan, çorba bulamayan ananın ahı vardır. Çocuğuna istediğini alamadığı için çocuğu uyuduktan sonra eve gitmek zorunda kalan babaların sitemi vardır. Tarlasına gübre, hayvanına yem alamayan köylümüzün, çiftçimizin kahrı vardır. Okulunu dereceyle bitirdiği halde bir türlü iş bulamayan gencimizin umutsuzluğun en koyu karanlığı vardır.
Köyüne su götüremediği için Yerköy'de az önce şahit olduk. Suyu affedersiniz hayvan sırtında taşımak zorunda kalan analarımızın, bacılarımızın, ninelerimizin teri vardır. Emekliye 3 yılda bir sadece 50 TL gözlüğü layık görülen bu vatandaşlarımızın göz karartısı vardır. Hastanelerde tedavi olamayan, ameliyatını yaptıramayan, aylardır sıra alan ve bu arada sığınmacılara da imrenerek bakan, şifa kapısı görüp gittiği hastaneden dert küpü olarak çıkan vatandaşlarımızın sancısı vardır. Değerli milletvekilleri, İstanbul'da 25 yıldır Türkiye'den ve dünyadan kopuk bir hayat yaşayan bir vatandaşımız bir kalabalığı ve bu kalabalıkta vatandaşlara hitap eden bir kişiyi görüyor ve dinlemeye başlıyor. Vatandaş hatip kürsüde yolsuzlukların, rüşvetin, yoksulluğun olmayacağı ülkeyi biz hallederiz şeklinde nutkunu dinliyor. Kendi kendine acaba bu adam kim diye soruyor. Herhalde diyor seçimlere hazırlanan ve iktidar olma çaba ve sevdasında bulunan bir siyasi partinin lideridir diye düşünüyor. Ve bu ülkede demek ki yoksulluk var, yolsuzluk var, rüşvet kıskacında kıvranıyor. Yolsuzluk, rüşvet almış başını gidiyor, yapılan suç duyuruları da sonuçsuz kalıyor. Bu lider de bunları ortadan kaldırmaya ve çözmeye talip diye düşünüyor. Dayanamıyor, yanındaki adama soruyor. Hemşerim bu konuşan kim? Aa, çok ayıp, tanımıyor musun? Bu vatandaş veya bu insan Cumhurbaşkanımız, AK Parti'nin genel başkanı. 20 yıldır bu ülkeyi